Merhaba arkadaşlar. Ee, bu bölümde A R D L sınır testi yaklaşımı üzerinde duracağız. Ee, daha önceki bölümlerde eşbütünleşme yaklaşımlarında biz Engle Granger ve Johansen'i anlatmıştık. Hatırlanacağı üzere <clears throat> eşbütünleşme testlerinde veya bu teknikleri kullanırken aslında bir ortak özelliğimiz zaman serilerinin aynı dereceden bütünleşik olmasıydı. Yani hepsinin <clears throat> I bir olması, yani birinci dereceden farkı alındığında serinin durağan hale gelmesi temeline dayanıyor. Ee, Engle Granger yöntemi, bin dokuz yüz seksen yedide geliştirilen Engle Granger yöntemi aynı dereceden entegre serilerden elde edilen e, en küçük kareler tahminindeki kalın denklemin, tahmin denklemindeki kalıntıları üzerine üzerinden bir eşbütünleşme ilişkisi sınıyor. Bir önceki videoda anlattığımız Johansen yaklaşımında ise bundan farklı olarak yine aynı dereceden entegre olan, yani I bir olan seriler arasındaki vektörel eşbütünleşme ilişkisi sınanıyor. Şimdi Pesaran, Shin ve Smith iki bin bir yılında bir sınır testi geliştiriyorlar, bir test geliştiriyor ve bu testin aslında diğer, e, eşbütünleşme yaklaşımları içerisinden farkı, e, analize dahil edilen değişkenlerin zaman serilerinin I sıfır ya da I bir olmak, olmaları durumundan da bu durumda da robust, yani sağlam sonuçlar veren otoregresif dağıtılmış gecikme modelini öneriyorlar. Otoregresif dağıtılmış gecikme modeli. Ee, şimdi bu modelde biz artık serilerin bütünleşme derecelerini dikkate almıyoruz. Dikkate almıyoruz derken I sıfır veya I bir olabiliyor. Ee, ancak değişkenler arasındaki bu durumda mesela bir değişkenin I sıfır olduğu durumda siz Engle Granger yapamıyorsunuz. Bir değişken düzeyde durağan ise yine, e, Johansen yapamıyorsunuz. Ancak değişkenin düzeyde durağan olduğu durumda biz bu testi yapabiliyoruz. Değişkenlerden birisini. Şimdi dolayısıyla bu test aslında oldukça kullanışlı bir test. Çünkü bazen serilerinizi alıyorsunuz, zaman serilerini, birim kök testlerini yapıyorsunuz. Kimisi düzeyde durağan oluyor, kimisi birinci farkı alındığında durağan oluyor. O zaman eşbütünleşme testi yapmayalım, ilişkiye bakmayalım gibi durumlarda tam bir kurtarıcı rol üstleniyor. Dolayısıyla bu test önemli. A R D L sınır testinin avantajları. Şimdi birincisi, bu test değişkenlerin durağanlık özelliklerini dikkate almıyor. Yani I sıfır veya I bir olduğu durumda kullanabiliyorsunuz. İkincisi, Monte Carlo simülasyonları küçük örnekler içinde sınır testinin Engle Granger veya Johansen testinden daha iyi sonuçlar verdiğini göstermiş. Literatürde buna yönelik çalışmalar var. Yine sınır testinin uygulanması Otoregresif gecikmesi dağıtılmış modellere dayandığından değişkenlerin içsellik, endojenlik problemi dikkate alınmıyor bu durumda. Dolayısıyla bu gibi avantajları söz konusu. Genelde sınır testinin model yapısı şu şekilde. Bağımlı değişken, e, tabi trend ekleyebiliyorsunuz, sabit var. Bağımlı değişkenin gecikmeli değerleri ve bağımsız değişkenin gecikmeli değerleri şeklinde modeli oluşturabiliyorsunuz. Burada C sıfır otonom parametre, T trend değişkeni her zaman modelde olmak zorunda değil. Onu belirtelim. Tabi bu P Y Y ve P Y X X ise uzun dönem çarpanlarını ifade ediyor. Ee, şurada Z T ile ifade edilen, şöyle açtığımızda aralarında uzun dönem ilişkisini, ilişkisi aranan değişkenleri ifade ediyor. X ve Y değişkenlerini. Şimdi bu vektörde tabi Y bağımlı değişken, X de bağım, bağımsız değişken, bağımlı değişken dışında kalan aralarında uzun dönem ilişki aranan değişkenleri gösteriyor. Şuradaki V T ifadesi var. O tam bağımsız değişkenler vektörü, gölge değişken vesaire olarak adlandırıyor. U T ise otokorelasyonsuz hata terimini ifade ediyor ve bu denklemi biz en küçük kareleriyle tahmin ediyoruz. Şimdi değişkenler arasında eşbütünleşme veya kontegrasyon ilişkisinin olmadığı temel hipoteziyle alternatif hipotez aşağıdaki gibi şurada sınanıyor. Gösterildiği gibi burada sınanıyor. Ee, Pesaran Shin Smith iki bin bir yılındaki makalelerinde I sıfır ve I bir olduğu varsayım altında bin örnek kullanarak kırk bin tekrara dayanan kritik değerler hesaplamışlar. Ve iki bin dört yılında Quatara çalışmasında sınır testi yaklaşımı değişkenlerinin I sıfır ve I bir oldukları varsayımına dayandığı için değişkenlerin ikinci dereceden eşbütünleşik olması durumunda test için oluşturulan F istatistiği kritik değerinin geçersiz olacağını göstermiştir. Yani aslında şu, siz bir kök testi yaptınız, bir seriniz I iki çıktı. Yani birinci farkını aldığında da duran değil, ikinci farkını aldığında duran. O zaman bu testi kullanamıyorsunuz. Çünkü sadece kritik değerler I sıfır ve I bir durumuna göre verilmiş. I iki durumuna göre kritik değerler olmadığı için bu testi seriler değişkenlerden birisi ikinci dereceden fark alındığında durağan hale geldiğinde kullanılamıyor. Bu önemli. Dolayısıyla değişkenlerin durağanlık seviyesinin tespit edilmesi ilk ve en önemli aşama olarak aslında karşımıza çıkıyor. Burası önem arz ediyor. Peki hesapladık. Ee, bir test istatistiği elde edeceğiz. Peki bu test istatistiği I sıfır ve I bir kritik değerleriyle nasıl karşılaştırılacak? Hesapladığımız test istatistiğinin değeri üst kritik değerden, yani I birin kritik değerinden büyük ise uzun dönem ilişkisinin olmadığı temel hipotezi reddediliyor. Dolayısıyla değişken arasında uzun dönemli bir ilişki söz konusu. Hesaplanan test istatistiğinin değeri alt kritik değerden küçük ise uzun dönem ilişkinin olmadığı temel hipotezi kabul ediliyor. Hesaplanan test istatistiğinin değeri alt ve üst kritik değerlerin arasında ise değişkenlerin durağanlık özelliklerinin ne bakılması gerekiyor tekrar. Dolayısıyla burada e, kritik değerlerin rolü büyük. Tabii e, iki bin beş yılında Narayan diye bir vatandaş şöyle bir makale yayınlıyor. Bu makalede A R D L testinin, şimdi Pesaran, Shin, Smith iki bin birde yayınladık maka-, yayınladıkları makalede büyük gözlemler için üretilen alt ve üst sınır kritik değerlerini veriyor. Narayan ise küçük gözlemler için yeniden bunu üretiyor ve dolayısıyla e, uygulamalarda serilerin gözlem sayıları çok büyük olmadığında Narayan tarafından üretilen kritik değerlerin kullanılması öneriliyor. Şimdi şuraya baktığınızda şöyle aşağılara gelelim. Eklerde bakın beş farklı model olacak şeyde. A R D L testinde işte örneğin ikinci modelde kısıtlı sabit ve trend yok. Bakın burada I sıfır ve I bir alt ve üst kritik değerler var. Bakın bir bağımsız değişken, iki bağımsız değişken, üç bağımsız değişken, dört bağımsız değişken olduğu durumlarda alt ve üst kritik değerler var. Gözlem sayısının otuz olduğu durum, otuz beş olduğu durum, kırk olduğu durum, kırk beş ve seksene kadar gidiyor. Dolayısıyla burada şunlara bakarsanız gözlem sayıları dikkate alınarak bu gözlemler için gözlem sayıları dikkate alınarak küçük gözlemlerde bu kritik değerlerin kullanılması öneriliyor. Literatürde böyle bir eğilim var. Tabi model üç olduğunda farklı bir kritik değer tablosu, dört olduğunda veya beş olduğunda. Genelde zaten bu modellerde üç ile beş kullanılıyor. Onların da nasıl olduğunu az sonra eviews üzerinde göstereceğim. Dolayısıyla böyle bir testten bahsediyoruz. Şimdi gelelim. Ee, bu testte, A R D L sınır testinde e, testin yapılmasında kullanılan model aracılığıyla değişkenler arasında kısa ve uzun dönem esneklikleri hesaplamak da mümkün. Yine kısa dönem esneklikleri doğrusal regresyon modellerinde kullanılan esneklik hesaplama yöntemiyle hesaplanabiliyor. Uzun dönem esneklikler ise Pesaran ve Shin'in doksan dokuzda önerdiği şekilde bağımsız değişkenlerin bir gecikmeli değerini katsayısının bağımlı değişkenin bir gecikmesine ait katsayıya bölünüp negatif işaretle çarpılması ile hesaplanıyor. Ee, bu şekilde kısaca aslında anlatabiliriz. Tabii ki daha geniş ve detaylı e, teorik altyapısı söz konusu. Bunu da e, literatürdeki Diğer e, çalışmalara bakarak ilgilenebilirsiniz. Biz biraz daha burada çalışmada e, şunu göstermek istiyoruz. Biraz Eviews'te bu işin nasıl yapılacağı üzerine durmak istiyoruz. Şimdi elimizde L N Cons, tüketim harcamaları, kamu harcamaları ve yatırım harcamaları olmak üzere iki bin ikinin birinci ayından dördüncü ayına, iki bin on beşin dördüncü özür diliyorum, iki bin ikinin birinci çeyreğinden iki bin on beşin dördüncü çeyreğine kadar elli altı gözlemlik bir ne var? Ee, serimiz var. Şimdi bu seriye biz A R D L testi uygulayacağız. Şöyle bir ilk önce bir varsayımı hemen yapalım. Diyelim ki ben bunlara ilk önce birim kök testlerini yaptım ve serilerin I sıfır ya da I bir olduğuna karar verdim. Bunları yaptığımızı varsayalım. I, yani serilerden birisi I iki değil kesinlikle. Seriler ya düzeyde duran ya da birinci dereceden fark alındığında duran. Serilerin e, durağanlık testleri nasıl yapıldığını <clears throat> biz birim kök testini anlattığımız ikinci videoda yanılmıyorsam ikinci videoda gösterdik. Orada da bakabilirsiniz. Şimdi peki A R D L testi nasıl yapılıyor? Bağımlı değişkenimizin cons değişkeni olduğunu düşünelim. Gov ve I N V'nin de bağımsız değişken olduğunu düşünelim. C T R L'ye basarak sırayla önce cons, C T R L'ye bastım. Gov ve I N V değişkenlerini bu şekilde seçtim. Sağ tıklayıp Open as Equation dediğimde şurada metot var bakın. Metot kısmı. Bu metot kısmına tıkladığımda şurada A R D L Auto Regressive Distributed, Distributed Lag Models, Models var. Bunu seçtiniz. Şöyle bir pencere çıktı karşınıza. Burada bakın değişkenlerimiz sırayla mevcut. Bağımlı ve bağımsız değişkenlerin gecikmeleri var. Çeyreklik veri sekiz gecikme diyelim. Örnek veriyorum. Tabi bunu siz farklı gecikme değerleri için kullanacaksınız. Modelinize göre. Biz sekiz dedik çeyreklik veri olduğu için. Şimdi gelelim. Şurada bakın beş tane model var. Dikkat edilirse burada, burada ne sabitin ne de e, trendin olduğu model. Kısıtlı sabit, sabit, trend, sabit ve trendin olduğu model. Genelde üç ve beşinci modeller kullanılıyor. Biz üçüncü modeli seçelim bu çalışmada. Eğer dummy değişkeniniz varsa ileride veya sabit bir regresör eklemek istiyorsanız onları da buraya eklemeniz gerekiyor diyelim. Otomatik seçim yaptık. Bağımlı ve bağımsız değişkenler için maksimum sekiz gecikmeye kadar gecikme alacak. Şurada model için bilgi kriteri seçiyoruz. Örneğin Schwarz seçtik. Hani Akaike var, Schwarz var, Hannan Quinn var. Biz Schwarz seçtik diyelim. Şurada ise şu anda bu ordinary kalsın ama e, buraya şu, vurgu yapacağım. Ne zaman yapacağım? Modelde değişen varyans veya işte otokorelasyon olduğunda biz eğer çıkarsa modeli güçlü e, standart hatalarla özür dilerim, dirençli standart hatalarla yeniden tahmin etmemiz gerekecek. Ee, bunları dirençli standart hatalarla tahmin etmek için White veya V-Best yöntemlerini seçebiliriz. Şu anda ordinary kalacak. Buraya dönüş yapacağım. Hatırlatacağım bunu. Bu şekilde genel olarak düzeltmeleri yaptım. Çok fazla bir şey yok. Tamam dedim. Evet. Şu benim sonuç ekranım. Şimdi burada A R D L metodunu kullandım. sekiz gecikmeye kadar Schwarz bilgi kriteri var. Dikkat edin. Şurası seçilmiş model. A R D L üç üç sıfır modeli. Bu ne demek? Bağımlı değişkenin üç gecikmesini modele dahil etmiş. Birinci bağımsız değişken olan, birinci bağımsız değişken olan Go değişkeninin de üç gecikmesini modele dahil etmiş. I N V değişkeninin gecikmesi modelde yok. Bakın buraya. Bağımlı değişkenin üç gecikmesi var. Go değişkeninin kendisi ve üç gecikmesi var. Bağımlı değişkenin kendisini koyamazsınız Ee, regresyonda. I N V değişkeninin gecikmesi yok ama kendisi var. Dolayısıyla üç üç sıfır modeli, yani burası mesela sizin kendi tahminlerinizde iki iki bir gibi bir şey çıkacak. Bu bağımlı değişkenin iki, birinci bağımsız değişkenin iki, ikinci üç bağımsız değişkenin ise bir gecikmesi alınıp modele dahil edildiği anlamına geliyor. Bunun mantığı bu. üç üç sıfır modeli geçerli burada. Şimdi modelimiz bu. Peki bu modele ait hemen spesifikasyon testleri yapmamız lazım. Nedir bunlar? Ee, otokorelasyon var mı? Değişen varyans var mı? Spesifikasyon hatası var mı? Normallik sorunu var mı? Parametre istikrarı için bir takım tanı testlerinin yapılması gerekiyor bu noktada. Ee, bunun için ilk olarak serisel korelasyon testi yapalım. View sekmesinde Residual Diagnostics Test, Serial Correlation L M Test var bakın şurada. Bunu tıkladım. İki gecikme olduğunu varsayalım. OK dedim. Evet, bakarsanız F istatistiği dikkat edilirse burada iki gecikmeye kadar serisel korelasyon olmadığını ifade eden yokluk hipotezi reddedilemiyor. Serisel korelasyonun iki gecikmeye kadar serisel korelasyon olmadığını ifade eden yokluk hipotezi reddedilemiyor. Dolayısıyla burada serisel korelasyon sorunu, yani otokorelasyon sorunu olmadığı sonucuna ulaşabiliyoruz. İkinci model View sekmesinde yine neye bakmamız lazım? Değişen varyans heteroskedasticity teste baktık. Breusch-Pagan-Godfrey olsun. Burada ise bakıldığında değişen varyansla ilgili söyleyebileceğimiz Burada sabit varyansı ifade eden yokluk hipotezi reddedilemiyor. Dolayısıyla prob değerine bak bakarak söyledim. Dolayısıyla modelde değişen varyans sorunu olmadığını sonucuna ulaşabiliyoruz. sıfır nokta sıfır beşten büyük olduğu için. Şimdi gelelim. Heh, tam aslında burada şunu belirteyim. Diyelim ki burada sorun oldu. Değişen varyans sorunumuz var. Ee, veya otokorelasyon sorunumuz var. Bunu nasıl çözeceğiz? Yani bizim bu modelimizde yok ama sizde olabilir. Yapacağımız şey Estimate'de tekrar modeli tahmin ederken Estimate'de Options'ta şu White veya Newey West e, Newey West'i seçerek dirençli standart hatalar elde edeceğiz. Dolayısıyla modele o şekilde devam edeceğiz. Ama bizde şu anda sorun olmadığı için şunu iptal ediyorum ve yoluma devam ediyorum. Evet, üç sıfır sıfır, üç üç sıfır modelindeyim. Şimdi yapacağım şey ise bir modelde bu üç üç sıfır modelinde bir spesifikasyon hatası olup olmadığını test etmek. Bunun için de View, Residual Diagnostics'te değil, özür dilerim, Stability Diagnostics'te Ramsey Reset Test var. Onu açtım. Burada bir seçiliyken OK dedim. Ve bakıldığında şurada T istatistiği, <coughs> affedersiniz, F istatistiği sıfır nokta sıfır yetmiş, sıfır nokta yetmiş iki olarak hesaplanıyor. Yani prob değeri sıfır nokta sıfır beşten büyük olduğu için modelde bir spe-, spesifikasyon hatası olmadığı sonucuna ulaşabiliyorum ve yoluma devam edeceğim. Bir diğeri ne yapabiliriz? Yine unutmadan şurada normallik testi yapabiliriz. Jarque-Bera istatistiğine bakıp View, Residual Diagnostics'te Histogram Normality testi tıkladım. Jarque-Bera testinin prob değeri sıfır nokta sıfır beşten büyük olduğu için burada da serinin normal dağıldığını sonucuna, ya özür dilerim, kalıntıların normal dağıldığı sonucuna ulaşabiliriz. Son olarak cusum testleri var. Bu da, e, serilerin, e, parametre tahmininin istikrar koşulunun sağlanıp sağlanmadığını aslında ifade edecek. O da Stability Diagnostics'te, Recursive Estimates'te cusum test var. Cusum test. Buna tıkladım ve OK dedim. Bakın şu kesikli çizgiler yüzde doksan beş güven sınırlarını ifade ediyor. Düz çizgi ise, düz çizgi ise parametre tahminini ifade ediyor. Her iki grafikten ziyade burada, e, az sonra bir grafik daha çizeceğim. Bir bakacağız onda nedir durum diye. Cusum kare testi. Cusum testine bakıldığında şöyle kesikli çizgilerin arasında olduğu için parametre tahmini. Burada biz parametre tahminin istikrar koşulunu sağladığını söyleyebiliyoruz. Cusum kare teste bakalım.
O da Stability'de yine Recursive Estimates'te Cusum of Squares Test var. Onu tıkladım. OK dedim. Şurada bakın kesikli çizgileri açtığını görüyoruz modelde. Bu modelde o zaman istikrar koşulunu sağlamadığını söyleyebiliriz aslında. Bunun, bununla ilgili tartışmamız lazım. Şimdi biz diyelim ki bu koşulu da sağladığını varsayıp yolumuza devam edelim. Bu noktada. Peki ne yapacağız? A R D L testinde başka neler yapmamız lazım? Bu iş şu, şu anda modeli tahmin et, ettik. Modelimiz hatırlarsanız şu üç üç sıfır modeli. Bu modeli tahmin ettik. Şimdi bizim neye ihtiyacımız var? Birincisi bizim ihtiyacımız olan şey uzun dönem tahmini. İkinci olarak ihtiyacımız olan şey uzun dönem tahmininden farklı olarak bizim hata düzeltme modeline ve sınır testine ihtiyacımız var. Bu noktada ilk olarak bir sınır testi sonuçlarına bakacağız. Bu da View sekmesinde Coefficient Diagnostics'te Long Run Form and Bounds Test var. Buna tıkladım. Aşağıya geldim. Şunu biraz büyütmek istiyorum. Şöyle. E şurada F istatistiği var. Bakın. Şu F istatistiği. Şu tablo. Şimdi burada bizim e, F istatistiğimiz on üç nokta yedi yüz kırk altı. on üç nokta yedi yüz kırk altı. Gözlem sayımız ise elli üç. Bizde en yakın gözlem elli beşe en yakın. Şuradaki kritik değerleri kullanacağız. Şunlar kritik değerlerimiz. Bizim F testimiz on üç nokta yedi yüz kırk altı. Şunlar da kritik değerlerimiz. Bakın şurası şu yüzde onda I sıfır kritik değeri, yüzde onda I bir kritik değeri, yüzde beşte I sıfır, yüzde beşte I bir, yüzde birde I sıfır, yüzde birde I bir kritik değerleri olmak üzere kritik değerlerimiz var. Ne demiştik? Hesaplanan test istatistiği, F istatistiği, kritik değerin, üst kritik değerin üzerinde ise değişkenler arasında bir eşleşme ilişkisi vardır. Uzun dönemli bir ilişkisi vardır sonucuna ulaşıyorduk. Hesaplanan test istatistiğimiz, dikkat edin, üst kritik değerlerin burada yüzde onda, yüzde beşte, yüzde birde üzerinde, yani on üç nokta yedi yüz kırk altı büyüktür. Şu değerlerin hepsi dörtten, dört nokta yirmi yediden, beş nokta sıfırda ve altı nokta doksan yediden. Dolayısıyla yüzde birde değişkenlerimiz arasında uzun dönemli bir ilişki olduğu sonucuna ulaşabiliyoruz. Burası önemli. Yani bizim için bu nokta oldukça önemli. Şimdi gelelim. Gelelim. Şurada Hemen üstte bu sonuca ulaştıktan sonra bakın şurada uzun dönem katsayılar var. Şunlar uzun dönem katsayılar. Uzun dönemde Go değişkeni cons değişkenini sıfır değişkeni üzerinde, yani kamu harcamalarını yüzde bir arttığınızda tüketim harcamaları yüzde sıfır nokta kırk altı örnek veriyorum artmaktaymış ve bu istatistiksel olarak anlamlı. Aynı şekilde yatırım harcamaları yüzde bir arttığında tüketim harcaması sıfır nokta yirmi altı artmaktadır. Bu da istatistiksel olarak anlamlı. Dolayısıyla uzun dönem tahminlerimizde, uzun dönem katsayı tahminlerimizde bu şekilde verilebilir. Peki bunu da yaptık. Son olarak yapmamız gereken şey kısa dönemde hata düzeltme modelini aslında kurmak. Onun için de View sekmesine geldim. Coefficient Diagnostics'te Error Correction Form var. Bakın şurada. Bunu tıkladım. Burası benim neyim veriyor? Hata düzeltme katsayımı verecek. Şimdi hata düzeltme katsayısı şu arkadaşlar. Eksi sıfır nokta yetmiş dört. Bizim beklentimiz hata düzeltme mekanizmasının çalışması için hata düzeltme katsayısının, yani coint ek eksi bir katsayısının negatif ve istatistiksel olarak anlamlı olması. Bu aslında hata düzeltme katsayısı dedi kalıntıların bir dönem gecikmesini modele dahil ediyor. Bakalım bu negatif ve istatistiksel olarak anlamlı gibi görünüyor şurada. Bunu tartışacağız. Şimdi bakıldığında katsayı evet negatif. Ee, katsayıya ait T istatistiği şurada. Eksi altı nokta beş yüz altmış altı. Ee, ancak burada hemen çıktının altında şurada bir şey var. Bakın şu ifade. Bu ifade diyor ki bize test istatistiği güvenlidir ancak standart T dağılımına uymadığından P dağılımı, P değeri geçersizdir gibi, P değeri güvensizdir gibi bir ifade var. Geçersizdir değil, güvensizdir gibi bir ifade var. Dolayısıyla bizim bu T istatistiği içinde bir sınır testine ihtiyacımız var. Yani biz bunu bu şekilde kullanamayız. Bunun için de bir sınır testine ihtiyacımız var. Çünkü bu aslında P değeri burada güvenli değil. Dolayısıyla bunun da bir sınır testini yapmamız lazım. Hemen aşağıya kaydığınızda şurada bakın T istatistiğinin sınır testi var. T istatistiği şurada eksi altı nokta beş yüz altmış altı aynı değeri buraya koyuyor. Burada da aynı mekanizma çalışıyor. Yine aynı şekilde. Yani e, F sınır testindeki durum burada da yine T istatistiğinde de aynı şekilde üst kritik değerden yukarıda olması bekleniyor. Şimdi burada bakı, bakıldığında e, ancak şunu da ifade etmem lazım. Negatif değerler olduğu için bunların mutlak değerde değerlendirilmesi gerekiyor. Mutlak değerde test istatistiği, T test istatistiği mutlak değerdeki üst kritik değerin üzerinde olduğu için Hata düzeltme katsayımız yine istatistiksel olarak anlamlıdır diyebiliyoruz. Burası önemli. Dolayısıyla seriler arasında geçerli bir eşleşme ilişkisi olduğu sonucuna yine ulaşabiliyoruz burada. Şimdi bu sonuçlara göre hata düzeltme katsayısının negatif ve istatistiksel olarak anlamlı olduğunu söyledik. Peki ne anlama geliyor hata düzeltme katsayısı? Bu yaklaşık bir bölü sıfır nokta yetmiş dört dediğimizde bir nokta yirmi beş gibi bir değer çıkar. bir bölü sıfır nokta yetmiş beş dediğimizde bir nokta yirmi beş gibi bir değer çıkar. Bu da kısa dönemde oluşacak bir dengeden sapmanın, kısa dönemde oluşacak bir dengeden sapmanın bir bölü sıfır nokta yetmiş beş, yani bir nokta yirmi beş yıl veya çeyrek sonra, biz bu burada şey kullanıyoruz, çeyreklik veri kullanıyoruz. bir nokta yirmi beş çeyrek sonra düzelerek uzun dönem dengesine ulaştığı anlamına geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunun yorumunu da bu şekilde yapacağız. Dolayısıyla hata düzeltme katsayısının negatif ve istatistiksel olarak anlamlı olması oldukça önemli. Eğer bu negatif ve istatistiksel olarak anlamlı değilse, bu şekilde bulunamıyorsa e, modeli değiştirmeniz gerekiyor veya maksimum gecikme sayılarının artırılması gerekiyor ya da model, model seçim kriterlerinin değiştirilmesi gerekiyor. Genel olarak A R D L sınır testine ilişkin anlatacaklarım bu kadar. Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.